Ali abi hani ne zaman başlıyorsun hadi?
Sana yazıklar olsun. Ben bir saattir bekliyorum. Hazır mıyız?
Abi ben bir saattir hazırım ya.
Arkadaşlar,
Sırf Merdan'ın sütü için ta oraya mı
beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Abi Allah razı olsun Abdullah abi ya.
Abi hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin gençlik bayramı mübarek olsun.
Ne olacak süt ya?
Arkadaşlar başlıyoruz. Yerimiz Ankara Karşıyaka Mezarlığı, bir nolu kapının karşısı. Allah nasip eder salı akşamları buradayız.
Evet.
Vakti müsait olan herkesi bekliyoruz. YouTube'da seyretmek isteyen arkadaşlarımızın Merdan'ın köyüne abone olmalarını rica ediyoruz.
Teşekkür ederim Ali abi.
Ulaşmak isteyen bana ulaşabilir.
Evet.
Telefon numaram 0538 608 39 32.
Bak sonra diyorsun ki beni arıyorlar. Bak ben numaraların bir kısmını kesiyorum, bir kısmını kesemiyorum, unutuyorum. Sonra çok ararlarsa karışmam.
Hiç umurumda değil.
Gece 12.
Arayabilirler. Gece 24.
Ali abi hep gece 12'den sonra müsait oluyor.
Az daha yumurta var mı?
Sabah 12'den sonra.
<laughs>
12'den önce ulaşamam.
Yok abi de burada var. Kaç tane lazım?
Kaç tane istiyorsun? İki mi?
Abi.
Murat.
Aynı mı?
Aynen.
Var mı? İki tane al.
Murat kutu Murat. 100 lirası var.
Abi yine
Murat.
Var var. 100 lira verdik.
arkadaşlar serbest kutuyla başlıyoruz. Sürpriz kutu.
100.
100 lirası geldi, satıyorum.
Ona geldim daha işte.
Açılış. 120 liraya satıyorum.
50.
150 liraya satıyorum. 200 liraya satıyorum.
Bir daha 100 lira.
200 liraya satıyorum. 220 liraya satıyorum. Açılış 220 liraya. Sat. Hayırlı olsun.
İçinde ne var ya, çok merak ediyorum ya.
İçinde bir şey yok, kutuyu sattık.
He. Hayırlı olsun abi.
Her hafta içine bir şey mi koyacağız?
Benim Ali abi.
Vallahi.
Ama
Ama ben kutu dedim ama değil mi?
Nereden söylesene. Ali normalde Murat 300 verdi diye bir söylesene.
Yok, gene içinde vardı bir şey.
Verdim ha.
Ali abi Murat 300 diye bağırdı, duymadın.
O duymadı. Yo ben normal bağırdım da o duymadı.
Murat da boş kutuya 300 lira vermeye bayılır.
Abi ha Merdan.
Boynu dönük.
Boynu hafif eserli. Bilginiz olsun ama cayır cayır gezer.
Havaya kaldırdın mı boynunu katlıyor bunlar.
Evet. Eserli diye söylüyorum.
Aynen.
Boynu eserli. Arkadaşlar mavici, orijinal mavici. Arkadaşlar serbest fiyat satışta. Herhangi bir sağlık problemi yok. Efendim? 250'si geldi, satıyorum maviciyi. 250 liraya satıyorum beyler. 250 liraya satıyorum. 250 liraya sat. Yok.
4-5 kutu.
Arkadaşlar, sizden tek ricam az konuşmanız.
Çakmağı tamamen bana ver o zaman.
Tek ricam az konuşmanız. 1+1 çok güzel bir Hint takım beyler. Hint'ten anlayanlar baksın. Bu renkte horoz bulmanız çok zor. Tavuk da aynı. Harika bir takım. Arkadaşlar bu takım 2000 lira.
Ben geliyorum.
10 numara bir takım beyler. 10 numara bir takım. Var mı fiyat vermek isteyen? Beyler. 10 numara bir Hint takım. Var mı fiyat vermek isteyen? Hayvanlara da bakın beyler. Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Bu takıma. Beyler var mı fiyat? Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor. Fiyat gelmeyen hayvanı bekletmem. Fiyat gelirse değerlendiririm.
Bit ilacı abi.
Var mı hayvanlara fiyat vermek isteyen?
Köpeklere, kedilere iyi gelir. Gece bitini de öldürür.
Abi fiyat yoksa kalıyor. Hayvanlara fiyat yoksa kalıyor.
Faydalarını Murat da sunabilir.
Bak bu renk horozu her zaman bulamazsınız.
Çay gibi.
Fiziği falan da çok güzel.
Tamam işte Murat kim diye sorduğun için söylüyor.
Görüldüğü gibi.
O köpekte kullanıyor ya böyle. Sor nasıl çıkartıyor şeyleri.
Evet arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat yoksa kalıyor.
Yaz geldi oğlum, burada kaşınmaya başladı.
Kalıyor. Kaldı.
Oğlak geldi ya. Hem paçalı şapkalı tavuk hem oğlak. Abi dışarıya koy istersen, kurt mu yiyecek? Dışarıya koy, kurt mu yiyecek?
Buyurun buyurun. Buyurun beyler. Bırakalım şöyle. Onu al abi şöyle bırak. Beyler. Arkadaşlar gerçekten çok konuşuyorsunuz bak. Bu üçünün açılışı 1500 lira. 3 tane köy.
Evet arkadaşlar. Var mı fiyat vermek isteyen? 3 tane köy. 1000 lirası geldi.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
3 tane köy. Yakışıklı. Evet, var mı başka fiyat?
Aleykümselam abi.
Abi 1100 lirası geldi, satmadım da. 1100 lirası geldi beyler. Var mı başka fiyat vermek isteyen? Beyler 1100 lirası geldi. 1200 de geldi. Beyler 1200 geldi. Üçü de tavuk. Üçü de tavuk beyler. Üçü de tavuk.
Abi hayvan getirenler sıraya adını yazdırsın. 3 hayvandan fazla hayvan getirenler sıraya adını yazdırsın.
Bugün işimiz çok zor. Konuşma bitmiyor.
Fızlı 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 fızlı.
Beyler en son 1200 kimden geldi? 1200'ü geldi. Var mı 1200'ü geçen bunlara? 1200'ü geçelim diye. Beyler. Arkadaşlar. Ben kimseyi duymuyorum, haberiniz olsun. Var mı 1200'ü geçen?
Abi Mustafa abi yazdırmamış, yazdıracak. Sen Onur yazıyor.
Yapacak bir şey yok.
Onur.
Söylüyoruz abi.
Muhabbet kuşunu içeri atayım mı? Efendim? Ver istiyorsan abi.
Abi 1200'ü geçen yok mu? 1200'e destek çıkar beyler.
Ver abi, fark etmez.
1250'si geldi. 1250. Beyler 1250'si geldi. Birine 500 geldi.
Abi toplayacaklar. Oturun, toplayacaklar abi.
Üçüne 1250 geldi.
Burada Ayhan varmış. Usta şöyle bir dakika.
Beyler 1250'ye çıkar mı destek?
Yukarıya.
Öndekine söylüyorum. Arkadaşlar var mı destek vermek isteyen? Evet.
20 al abi, 20.
20 geldi, 1270. 1270. Abi hoş geldin. 1270. Beyler başka destek çıkıyor mu?
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam Cengiz abi, hoş geldin.
O horoz abi, tavuğu geldi.
Beyler 1270'teyiz. Başka destek çıkmıyor mu? Arkadaşlar.
Hiç yok abi.
Evet efendim abiler, giriş paralarını bir toplayayım canlıları. Ondan sonra size bakalım.
Ziya'cığım bir dakika müsaade edeceğim. Şu hayvanı satsın bitsin.
Şunları satsın öyle al.
Satış mı var? Sat abi.
Ha 1270. Destek çıkar mı beyler?
Erol neredesin lan?
Efendim Turan'dan 20 geldi. 1290. 1290, 1300.
Ramazan mı lan?
Son 100 lira beyler. Arkadaşlar son 100. Teşekkür ederim. Son 90. Son 90.
25 karton var mı?
Dinleyen yok. Son 90. Abi çıkmıyor mu destek? Teşekkür ederim abi ben. Son 80. Son 80. Son. Teşekkür ederim abime.
Ali Bey tamam mı?
Beyler devam ediyorum. Bak hızlı gideceğim. Çok hayvan var. Arkadaşlar 1200 lira. İkisi 1200. Var mı fiyat vermek isteyen?
900'ü var abi.
900 geldi kalır. İki tane Hint. 900 geldi kalır. Var mı başka fiyat vermek isteyen? 1000 lirası geldi. Var mı 1000 liraya geçen? 1000 lirası geldi beyler. Var mı geçerim diye? Var mı geçerim diye?
Sıkıntı yok.
Ah böyle kalın. Burada kalın bak çabuk bitireceğim. Ha 1000 lirası geldi Mehmet abilerden. Abi var mı geçerim diye? Geçerim diyen, destek vermek isteyen var mı? Destek vermek isteyen alana satana. 20 geldi. 20 destek geldi. Başka destek?
Gökçe.
Abi son 80.
Abi ikisini alır mı?
Son 80.
Var abi. Sen sadece bana yandan bir delik aç ver.
Son 80. 20 Harun'dan geldi.
Abi daha yeni tavukları kaça sattık?
1100.
150.
Efendim? Hiç önemli değil. 150'si geldi satıyorum.
200'ü geldi Ali abi.
200'ü geldi satıyorum. 220 liraya satıyorum.
25'i geldi.
230'u geldi satıyorum. 5'ten 12'den sonra. 230 liraya satıyorum.
Abi hoş geldin.
270'i geldi satıyorum. 300 lirası geldi satıyorum. 300 liraya sat. Abi serbest fiyat.
Ötkeş abi. Malzemeyi getirme. Serbest fiyat. Geliyorum lan dur.
Abi 100 lirası geldi satıyorum. 150 liraya satıyorum. 200 liraya satıyorum.
Başlayalım.
220 liraya satıyorum.
Yok la alma la. Alma oğlum.
220 liraya.
Alma alma.
Sat. 250 liraya satıyorum. 250 liraya sat. Dur. Abi devam ediyorum. Arkadaşlar 49 tane var. 10 tanesi burada. Geri kalan arabada. Kılavuzda Ligorin beyler.
Yapma lan.
Görüldüğü gibi hayvanlar pırıl pırıl. Adet fiyatı da 250 lira. Yumurta düşünenler kaçırmasın. Devamı yok. Devamı yok beyler. Hayvanları da görüyorsunuz. Yumurtaya sizde başlayacak beyler. Adet fiyatı 250.
İleride çekim yaparken seni göbekli çekiyorum da.
49 adet var. Burada 10 tane var. Arabada geri kalan. Var mı fiyat vermek isteyen?
Bir dön de seni görsünler.
10'una 20'sine hepsine.
10 tanesine 2000 lira vereyim.
Çok teşekkür ederim abime. 10 tanesi 2000 geldi kalır.
Satılacak abi.
Arkadaşlar bunlar dediğimiz fiyatın altında yok.
Hiç bilmiyorum abi.
Bilginiz olsun.
Göremedim ki abi. Bizim değil. Ya benim hiçbiri değil. Ben hiçbirini yapmıyorum.
Var mı ihtiyacı olan?
Ekipten değil abi. He? Vallahi bilmiyorum. Adam çıkarmayacak.
Öyle mi yapıyor? 5 tanesi 1250 yapar. Abi bunlarda kar marjı yok. Bilginiz olsun. O yüzden 250 dedim. 300 demiyorum. 270 demiyorum. Arkadaşlar 250 diyen alır. Onun altı yok. Tekrarlıyorum. Normal tavuk olsa biliyorsunuz zaten yaparım. Bunların öyle bir kar marjı yok.
Her türlü içinde yumurta var.
Şu anda yarkasını satıyorlar o paraya. Efendim?
8 tane tavuğun şeyi var.
Abi iki tanesine 500 geldi satıyorum.
Yok birini karışık ver dedim ya.
İki tanesini 500 liraya satıyorum.
Satıyorum.
İki tanesini 500 liraya. Sat.
Sutex var tabi.
Dur, dur en son koyarız.
Abi.
Benim gibi senin gibi bir adamı kaç bıldırcın doyuruyor?
Beyler.
Sade.
Arkadaşlar. Az konuştuğunuz için teşekkür ediyorum.
Yanında çeyrek ekmekle. Ya ben 5 tane kestim.
Arkadaşlar.
Ekmekten 2 kere ısırabilmiş.
Teksas bıldırcın hem etliktir hem yumurtacıdır.
Doydun mu? Yok ya. Gittim 5 tane daha kesecektim de erindim vallahi.
Bilginiz olsun, 600 grama kadar çıkar bir adedi. Arkadaşlar 15 tane var burada.
Tabii patatesli falan yapınca.
Adet fiyatı 100 lira.
7-8 kişi yediriyor.
Ya patatesi domates o güzel oluyor ama.
İsteyen varsa yardımcı olayım, yoksa kalıyor.
Ben erkekler birbirini dövüyor diye bir kesmeye başladım yukarıda. 5'ini kestim, aşağı indim, karnım doymadı.
Teksas bıldırcın.
Bunlar evet.
Şu anda 120-130 lira civarında adet fiyatı beyler. Evet, var mı ihtiyacı olan?
Kaç para abi?
100 lira bugün özel.
Kampanya.
Yarın isteseniz 120 lira açı yok.
Öyle
Bugün 100 lira. Yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor.
çok sıcak ya.
Kal. Dön.
Yedik, içtik, olmaz.
Bu 1+1'e fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat. Var mı fiyat vermek isteyen arkadaşlar? Fiyat.
500 verdim.
Efendim?
500, 500.
500'ü geldi Sait abiden. Euro değil mi? 500 euro.
TL.
TL. Ha.
TL ise olmaz.
Abi 500'ü geçen var mı? 500'ü geçerim diye. 500'ü geçerim diye. Şöyle bakıyorum. Abi 600 diyen var mı? 600. Kampanya hadi. Sait abiye destek var mı? 10 geldi, son 90. 20 geldi Sait abiye. Son 70. Elinizi göreyim. 600'ü geldi, satıyorum.
600'ü gelmiş.
Dur Yağız, direkt geldi. 600'ü geldi, satıyorum. Sait Baba'nın lastiği patladı. 600 liraya satıyorum. 600 liraya sat, sattım.
Gazi abi.
Abi 300 lira. 300. 300. 200'ü geldi. 200'ü geldi. Beyler 200'ü geldi. Var mı geçen?
20 al abi.
Efendim?
20 al abi.
Aldım abi 220. Var mı geçen? Beyler. Üçü 1000 lira. Üçü 1000 lira.
20 lira abi. 200 ise tamam abi.
Beyler üçü 1000 lira. Tek de var abi.
Yok abi, küçük çocuklardan almıyor.
Tek 400. Tek 400, üçü 1000 lira.
Evet. Abi bir tanesi 350 geldi. 350 geldi. Var mı geçen?
Ali.
350'yi geçen.
Uğur horoz soruyordu. Uğur'a bir Uğur danacı.
350'yi geçen. Yok. Sattım.
Senin mi abi?
Ara yanında adam bak geliyor. Abi ikisine 600 var mı? İkisine 600. İkisine 600. Beyler. İkisine 600 var mı?
400 var ikisi.
600.
400.
İkisine 600 yoksa kalıyor. İkisine 600 yoksa kalıyor. Evet. Ne oldu?
Usta arkadan yerler var bak.
Ha. Yok ben birine bir şey oldu zannettim ya.
Said abi hasta ceyran yapmasın.
Beyler. Ben de sobayı yakacaktım. İyi ki yakmamışım.
Abi kapının önünü boşaltmanızı istiyorlar hava gelsin diye.
Hava gelsin. Arkadaş geçin bir yere oturun ya. 400.
Sait Baba, işime gelse hemen duyarım. Ben para dedik mi duyarım. Ama işime geldi.
Said abi 10 lira köstek.
Teşekkür ederiz Harun.
Efendim?
Olmuyor mu öyle?
İkisini mi? İkisine 5. Bir tanesine 250 geldi abimden. Bir tanesine. Abime son 50 çıkar mı? Son 50 herkese desteğini yapıyor abi.
20 benden.
20'si geldi, sen dur. 20 geldi. Saat geldi. Efendim abi. Hangisi olsun?
300 lira.
Siyah. Abi serbest fiyat.
Coçin.
Koşin. Porselen. 100 lirası geldi satıyorum. Serbest dedim.
Ökkeş abi de miyiz?
Arkadaşlar. 150'si geldi satıyorum. Abi 150'si geldi satıyorum. 160 liraya satıyorum. 160 liraya satıyorum. Arkadaşlar 160 liraya satıyorum. 160 liraya. 160 liraya sat. Sat.
Abi 10 destek buradan geldi zaten ya. Tamam ver.